Devam edelim. Halk otobüsleri, metrobüsler, bazen zaman zaman metrolar, biliyorsunuz özellikle İstanbul gibi metropolde yaşıyorsanız tıklım tıklım doludur. Halk otobüslerinde mesela adım atacak yer yoktur. Hani bırakın oturmayı, adım atacak yer yoktur. Ama bazıları için hiç sorun değildir bu. Yani ayakta gitmeyi bırakın, kavga edecek alan bile bulabilirler. Şimdi ekrana getireceğimiz iki maganda grubu gibi. Onlar da gayet güzel alan yarattılar kendilerine ve bayağı yumruk yumruğa kavga ettiler çığlıklar eşliğinde.
O kadar kalabalık otobüsün içinde kavga edecek alan buldular. Hangi konuda anlaşamadılar bilinmiyor. Kimse ötekine acımadı. Derince ilçesinde bir halk otobüsünde iki grup arasında kavga çıktı. Kadınların çığlıkları arasında birbirlerine vuran taraflar sakinleşmeyince şoför aracı yol kenarına çekti. Bir yolcu tarafından görüntülenen kavga taraflar araçtan indikten sonra sokakta devam etti.
Şimdi halk otobüsündeki kavgayı getirdik. Haberin ilk dakikalarında da yine bir otobüs şoförünü getirmiştik ya ekranlara, arkasındaki kadınlara gülmeyin benim moralimi bozuyorsunuz diyen. Hemen sıcak bir gelişme, onu aktaralım sizlere. O otobüs şoförü görevden alındı. Çünkü kadınların tepkisi son derece normaldi, doğaldı. Otobüs şoförünün tepkisi anormaldi. İşte o şoför görevden alındı, uzaklaştırıldı. Bunu da aktarmış olalım sizlere ve devam edelim.